Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Akslarımızı yerleştirmiştik. Bu arada aksların rengini değiştirmeyi unutmuşum. Renk 251. Bakalım burada 251. Direkt buradakini seçmeyelim de burada nerede olduğuna bakalım. 251'e. Evet, 251'i nereden bulacağız burada? Şuraya 251 yazalım. Evet, 251'i bulduk. Şunların hepsini seçip 251 ile boyuyorum. Evet, şimdi geldik öncelikli olarak kolonların yerleşimine. Şu ilk kolonumuz. Hemen kolonumuzu ölçelim. Kaça kaç? 30'a 30'a 70. Ve nereden konumlanmış? Hemen konumuna bakıyoruz birleşim yerine. A7'ye konumlanmış. Yani şurada olacak. Hemen hatta polyline ile çizeyim. Polyline ile F8 açık, sağa doğru 30, aşağı doğru 70, 30 ve C ile kapatıyorum. Hemen renk koduna bakalım. 177 seçtim. Buradan 177'yi seçiyorum. Ardından bunu da move tuşuyla götürüp A7 neredeydi? Burada. Yerleştiriyorum. Görüldüğü gibi. Evet, ilkini yerleştirdik. İkincisine bakıyorum. Hemen yine bir ölçüm yapalım. 30'a 70'tir muhtemelen bu da. Bunun yerleşimi nerede? Yatay olarak 5A'da. Hemen bunun bir kopyasını alıyorum. Bu 5A'da olacak ve bunu 90 derece döndürüyorum. Rotate ile 90 derece döndüreyim. Bunun yerleşim yeri de tam burası olacak. Bu arada bu renk tam net görünmüyor da biz bunu öncelikle beyaz çizip sonra rengini değiştirelim.
Evet. Bu aks üzerinde başka var mı? Evet, burada bir tane kolonumuz var. Yine 30'a 70. Yeri nerede? 3A'da. Hemen şunu kopyalıyorum. Buradan tuttum. 3. aksın kesiştiği yere yapıştırdım. Son 1A aksında yine yatay var. Yani şundan bir tane daha kopyalarsam buradaki kolon çizimim bitmiş olacak. Yine her ihtimale karşı ölçümüzü yapalım. Evet, 30'a 70. Geldik ikinci aksımızdaki kolonlara. Bununla bu aynı. Hemen ne yapıyoruz? Bu sefer sağa yaslanmış vaziyette. Yani bunu seçtim. Copy komutuyla sağ köşesinden tuttum. Aksa yapıştırdım. Evet, yapıştırdık. Burada sanırım 30-30'luk bir 40, 40'a 40. Evet, şurada 40'a 40'lık bir kolonumuz var. Hemen PL 40, aşağı doğru 40, sola doğru 40 ve C ile kapatıyorum. Bunu da görünür olsun diye beyaz yaptım. Bunu da tam şu köşeye yerleştirdim. Gördüğünüz gibi 5. aksın ve 2 nolu aksın kesiştiği yerde. Devam ediyorum. Aynısından burada da var ama aksa dikkat edin. Aksın altında kalmış bu sefer. Yani kopyalama komutuyla sağ üstten tutup buraya yapıştırıyorum. Yani şu aradaki mesafemizi kontrol edelim doğru mu diye. 150. Yani buradan buraya 150 olması lazım. 250'ymiş. Evet, gördüğünüz gibi bir sonraki aksa taşımam lazımmış. Şurayı görmedim. Move komutuyla şuraya taşıyorum. Evet, şimdi 250 oldu. Bir sonraki kolonumuza bakalım. Bu biraz daha uzun bir kolon ama daha ince. 250, yani 25'lik. 25'e 145. Hemen polyline ile sağa doğru 25 birim, aşağı doğru 125 birim. 125'ti sanırım. Bir de unutkanlık olmasa. 145. 145, 20, 145 ve C. Ben yine 20 yaptım ama bu 25 miydi? Evet. Şuradan tutup sağa doğru 5 birim götürüyorum. Niye gitmedin? 25 birim. Şunu da tıkladım. 25 yaz. Allah Allah. Evet, AutoCAD'in insanı çıldırttığı anlardan bir tanesini daha tanıklık ediyoruz. Buradan perpendiküler olacak ama kesişim noktasına götürelim. Evet, şükür bunu da çizdik. Bunun yerleşimi nerede bakalım? Birinci aksla B aksının olduğu yerde sağ alt köşesi buraya yerleşecek. Evet. Sağ alt köşesini buraya yerleştirdim. Evet, B aksındaki kolonları da yerleştirdim. Sıra geldi diğerine. Bakın bu sefer C aksının soluna yaslanmış vaziyette. Yani şuradaki iki tanesi aynı. Copy komutuyla sol tarafından tuttum. Buraya bir kopyasını çıkardım. Evet, bunu da sağa yaslamam lazım.
Evet. Bir sonraki basamağa geçiyorum. Bunun aynısı tam köşede. Şunu copy komutu ile sol alttan tutuyorum. Buraya yerleştirdim. Evet, gördüğünüz gibi karşılıklı oldu. Evet, şurada bir tane kolonumuz var. 30 demiş. Yine ölçelim. Evet, 30'a 70. Yani şuradaki kolonla aynı aslında. Nereye yerleşmiş konum olarak? Sol üst köşesi bir sonraki aksın altında olacak. Yani şunu kopyalıyorum. Sol üst köşesi bir sonraki aksın altında olacak. Evet, bunu da yaptıktan sonra 1C aksında bir tane daha kolonumuz var. 30'a 30'luk. Nerede? 8C aksının köşesinde. 8C aksı. Yani şurada olacak. Hemen polyline ile 30'a 30'luk bir kolon çizelim. 30, 30, 30 ve C. Hemen bunu da renklendiriyorum. Ve move tuşu ile yerine götürdüm. Evet. Bunu da yaptıktan sonra bir sonraki aksımızın kolonlarına geçelim. Evet, şunu yapacağız. Burada olacak. Bu kaça kaçlıkmış bakalım. 30'a 70. Yani şuradaki yatayı alıp şuradan tutup buraya taşırsam olacak. Evet, bir sonraki yine sanırım 30-30'luk. 40 zaten ölçü verilmiş. Evet, 40'a 40, yani şunun aynısı. Nereye yerleştireceğiz bunu? Bir sağ bir yukarı. Hemen copy komutuyla Copy komutuyla şuradan tuttum, sol alttan bir sağ bir yukarı. Yani şuraya taşıdım. Gördüğünüz gibi şuradaki 3 kolon güzelce yerleşti. Evet, bu aksta başka kolonumuz yok. Son aksımıza geçiyorum. Son aksımızda yine şurada aynısından var bir tane. Tuttum bunu, kopyaladım. Sağ üst köşesi şurada olacak. Evet, şunu ölçelim. Yine 30'a 70. Nerede olacak? Burada olacak. Direkt aksın üstünden çizeyim. 70 aşağı doğru 30 70 ve C dedim, kapattım. Ardından seçip rengini değiştiriyorum. Bir sonraki nerede? Şunun tam karşısında, yani şurada. Evet, bu da 30'a 70, yani şunun aynısı. Kopyalama komutu ile bunu alıp bu aşağıya götürüyorum. Son bir tane kolonumuz kaldı sanırım. Bu arada bunun yeri bir aşağısı. Bakalım 4'e E. Evet, 4'e E'ye yerleşmiş durumda. Tamam. Şuna bakalım. Yine 30 70. Şuradaki dik kolonlardan bir tanesini 30'a 70 alıyorum. Copy komutuyla sağ alt köşesi buraya gelecek. Uzaktan bir daha bakalım şöyle. Evet, iki tane burada. 2. Burada iki tane var. Evet. Bir altında iki tane var. Evet. Bir altındaki aksta 3 tane var. Evet. Bir sonraki aksta 2 tane var. Evet. 3 tane. Evet, bu da tamam. Aşağıda 1, 2, 3, 4, 5 tane. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, aksları yerleştirdik. Şimdi aksların taramasına geçelim. Color olarak 63 seçilmiş. Tarama tipine bakalım.
SACNCR. Bu sanırım özel kişi kendisi bu tarama tipini yapmış. Biz buradan hatch ile bakalım o tarama tipinden var mı? S ile başlıyordu. Evet, varmış. SANCR. OK tıkladım. Add Pick Point ile gelip şu aksların içine tıklıyorum. Evet, seçtim. İki defa Enter'a basıyorum. Şimdi ölçeklerine bakalım neymiş. Ölçek 25 ve renk 63. Çift tıklıyorum bunu. Ölçek 25. Tabii ki buradaki ölçekle aynı olmayacak, doğru. Biz rengi sadece değiştirelim. Renk 63. Evet sevgili arkadaşlar. Bu bölümde de kolonlarımızı güzelce yerleştirdik ve taramalarını yaptık. Bu işimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.